New York'ta 30 bin restoran koronavirüsünün yayılmasını yavaşlatmak amacıyla kapılarını kapatmak zorunda kaldı. New York'un simge mekanlarından biri Cafe Fanelli. 1930 yılından bu yana aralıksız çalışıyor. Öyle ki tabelası bile değişmedi ve 11 Eylül dışında bu ışık hiç sönmedi. Ne yazık ki kriz nedeniyle şu anda kapalı. Müdavimlerinin tek umudu salgın tehlikesi biter bitmez tekrar açılması. New York'ta çoğu restoran kapandı. Hala açık olanlar ise sadece paket servisi yapıyorlar. Bazı restoranlar kapılarını kapatmadan önce kilerlerindeki ürünleri satarken bazıları ise ihtiyacı olanlara dağıtmayı seçti.
It can be, yeah. Well, look at this. We got beautiful red leaf and fresh ginger, kale, asparagus.
Burası normalde pahalı bir restorandır ama şu marulun güzelliğine bakın. Taze zencefil, kuşkonmaz hepsini bedava dağıttılar.
And they don't need to do that, but they did it. And everyone's doing it, and everyone's orderly, and everyone's doing it, and everyone's orderly.
Müşteriler de sosyal mesafe kurallarına uyarak sıralarını bekliyorlar.
We're closing our doors. We don't have, can't sell the food.
Restoranımızı kapatıyoruz.
We want to give it away to people that need it.
Elimizdekiler çöpe gitmesin diye depolarımızda ne varsa ihtiyacı olanlara veriyoruz.
So that's what we're doing here.
Bunu planlamamıştık. Öncelikle depodaki temel gıda maddelerini çalışanlarımıza verdik.
It was spontaneous. We were deciding whether or not we were going to go to a shelter and give it away, but a lot of shelters aren't even accepting.
Evsiz sığınaklarına da vermek istedik ama bu sığınakların yemek bağışı konusunda çok katı kuralları var.
We've only been doing it for a half hour and people are lining up and taking the food.
Biz de sokaktan geçenlere dağıtmaya karar verdik.
So everybody's hard up right now. It's as much as we can do to help is what we want to do.
Elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz.
Amerika'da evlere paket servis sektörünün liderleri kuryelerinin sağlığını korumak için ciddi önlemler alıyorlar. Koronavirüsü tanısı konan ve karantinaya alınan kuryeler için bu şirketler ücretli hastalık izni de sağlıyor. Birçok New Yorklu restoranlara gidip paketlerini kendileri alıyorlar. Restorandan siparişi kendileri almak isteyenler hastalanmamak için yoğun saatlerden kaçınmak zorunda. Birçok tanınmış şef personelinin sağlığını ve yakınlarını tehlikeye atmamak için daha New York Valiliği tarafından kapanma talimatı verilmeden ünlü restoranların kapılarını kapattı. Birçok restoran sahibi çalışanlarının geçimini sağlamakla onların ve ailelerinin sağlıklarını tehlikeye atmamak arasında büyük bir ikilem yaşıyor. New York artık küçük işletmelere faizsiz krediler sunuyor. Ancak restoranlar bunun tek başına mali krizin etkisini azaltmak için yeterli olmadığını belirtiyor. New York restoranlarının ayakta kalması için kira kolaylığı, tahliyeden koruma ve vergi erteleme gibi özel yardımlara da ihtiyaç var. Ama bunlar salgının bir sonraki aşamasının sorunları. 150 bin restoran çalışanı şu anda karınlarını doyurmak için çözüm arıyor. Aşçılar, garsonlar, barmenler ve mutfakta çalışan elemanların hepsi işlerini kaybetti. Bu kişilerin çoğu devletin yardım paketinden de yararlanamıyor. Bazı restoranlar ayakta kalmak için elinden geleni yapıyor. Hediye çekleri ve hediyelik eşyalar satanlar var. Restoranlar açıldıktan sonra kullanılmak üzere kupon satanlar var. Hatta bazı restoranlar depolarındaki temel gıdaları satışa çıkarttı. Ama uzmanlar bu işletmelere en büyük yardımın evlere paket servisi yoluyla olacağını söylüyor. Evlere teslim şimdilik en güvenli seçenek.
Restoranlarda eşi benzeri görülmemiş sıhhi önlemler alınıyor. Ayrıca virüsün gıda yoluyla yayılması hakkında doğrulanmış bir bilgi de yok. Ama uzmanlar paketi aldıktan sonra mutlaka ellerinizi yıkamalısınız diyor. Restoranlar New York'ta yaşamın ayrılmaz bir parçası. New Yorkluların çoğu küçük evlerinde yemek yapmak yerine hemen her gün dışarıda yemek yer. Birçok New Yorklu'nun kesinlikle rağbet ettiği bir restoran vardır ve oradaki herkesi tanırlar. Maalesef şimdilik New York'ta restoranların tekrar ne zaman açılacağı konusunda net bir tarih verilmedi. Yetkililer New York'ta hayatın yavaş yavaş normale döneceği mesajını veriyorlar ancak net bir tarih vermekten kaçınıyorlar. Bazı restoranlar ise bu zor dönemde çevrelerine yardım etmeyi seçiyor. Hayırsever pizzacı Hakkı Akdeniz tek açık kalan pizzacısının çevresindeki evsizlere ve hastanelere her gün pizza dağıtırken New York'un ünlü restoranı Dill & Parsley de hastane çalışanlara yemek gönderen işletmeciler kervanına katıldı. Aslı Pelit, Amerika'nın Sesi, New York.